Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere farklı, görüntüsü şahane, kolay kurabiye tarifi isteyenler için gelsin bu videom. Şöyle kahve çekirdeği kurabiyesi tarif vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görüntüsü kadar arkadaşlar lezzeti de çok güzel. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir kurabiye arkadaşlar. Sizleri daha fazla bu zevkten mahrum bırakmadan yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, malzemeleri sayarak kahve çekirdeği kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Burada arkadaşlar iki su bardağı unumuz var. bir su bardağı pudra şekerimiz, yarım su bardağı nişastamız var. Nişasta arkadaşlar fark etmiyor. Mısır veya buğday nişastası olabilir. Burada bir tane yumurtamız var. Bir tatlı kaşığı arkadaşlar kabartma tozu, iki tatlı kaşığı kahvemiz var. Burada bir tatlı kaşığı vanilyamız var. üç tatlı kaşığı kakaomuz var arkadaşlar. Burada da yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin fark etmez arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Ben önce şöyle tereyağımızı alayım arkadaşlar. Bütün malzemeleri sırayla yoğurma kabıma alacağım. Pudra şekerini ilave ettim. Şimdi arkadaşlar nişastamızı ilave ediyoruz. Yumurtayı ilave ediyoruz. Kabartma tozunu ilave ediyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Kahvemize arkadaşlar, kahve kurabiyelerimize çok güzel aroma veriyor. Çok lezzetli oluyor. Mis gibi kahveli kurabiyelerimiz oluyor arkadaşlar. Burada kakaomuz var. Kakaomuzu ilave ediyoruz. Bunu yavaş yavaş ilave edeceğiz arkadaşlar. Çünkü yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şöyle ölçülü bir şekilde ilave edeceğiz unumuzu. Arkadaşlar şimdiden o kadar güzel kokuyor ki kahve. Misler gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her olan malzemelerle yapılabilecek en güzel kurabiye, en kolay, en lezzetli kurabiye. İnanın arkadaşlar ağızda kıyır kıyır dağılıyor. Görüntüsü ve lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakacak bir kurabiye tarifi arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Tam toplamda iki su bardağı un kullandım. Malzemeleri açıklamalar kısmına tam ölçüleri yazacağım arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurumuza şekil vermeye başlayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şimdi şekil vermeye başlıyoruz. Şöyle küçük parçalar alıyoruz arkadaşlar. Fındıktan şöyle çok az büyük olacak arkadaşlar. Şöyle hatta. Şöyle oval şekli veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle fındıktan çok az büyük. Önce yuvarlayıp sonra oval şekli veriyoruz. Şöyle. Çay saatleriniz arkadaşlar, kahvelerinizin yanında çay saatlerinizde ikramlık olarak yapabileceğiniz bence en kolay, en lezzetli, görseli en şahane kurabiye arkadaşlar. Farklı kurabiye tarifi, kolay kurabiye tarifi isteyenler bu videomu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar ben bütün hamurumu bu şekilde hazırlayayım. Daha sonra görüşürüz. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde bu şekli veriyoruz. Önce şöyle yuvarlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle oval şekli veriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şekli verdikten sonra şöyle bir kürdan yardımıyla şöyle orta kısmına bastırıyoruz. Şöyle.
Şöyle bir tanesi elime alayım arkadaşlar. Avucumun içinde göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi kahve çekirdeği şekli veriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane daha göstereyim. Sizler tepside yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere göstermek amaçlı avucumun içine alıyorum. Şöyle. Çok şöyle seri şekilde. Bu arada fırınım çalışıyor arkadaşlar. yüz seksen derecede. on beş dakika kadar pişireceğiz. Arkadaşlar fırından fırına değişiklik gösterebilir. Ben yüz seksen derecede on beş dakikada pişireceğim. Sizler fırınınızı biliyorsunuzdur. Fırınıza göre ayarlayın. Arkadaşlar çok da bereketli oluyor. Bu ölçülerde bu şekilde elli altı tane kurabiye oluyor. Ben şimdi hepsini yapayım arkadaşlar. Daha sonra görüşelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi fırın yolculuğumuz başlıyor. Piştikten sonra görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar kahve çekirdeği kurabiyelerimiz gördüğünüz gibi misler gibi pişti. İnanın arkadaşlar hiç abartmıyorum. Şu anda mutfağım o kadar güzel kahve kokuyor ki misler gibi. Şimdi ben arkadaşlar servis tabağına alayım. Biraz soğuduktan sonra daha sonra görüşelim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kahve çekirdeği kurabiyelerim pişti. İnanın mutfağımız şu anda o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar, mis gibi kahvenin kokusu yayıldı her tarafa. Ben kahvemi de yaptım. Şöyle kahvemle birlikte, hatta şöyle ağızda dağılan kıyır kıyır lezzetli bir kurabiye tarifi verdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel kurabiyelere yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Sizlere daha fazla video çekebilmem için arkadaşlar kanalıma abone olursanız, abone olmak tamamen ücretsizdir. Diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bir videomda arkadaşlar sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.